Etna Yanardağı'nın püskürmeden önceki
Türkiye'de yüzyıllardır sessizliğini koruyan fayların hareketliliğinin devam etmesiyle birlikte geçtiğimiz pazar Niğde'de meydana gelen 5.1 büyüklüğündeki depremin ardından Aksaray'da Perşembe günü 4.4 büyüklüğündeki depremle sallandı.
Vardığını görebiliyorsunuz. Kabarıp tekrar iniyor. Yani bir şekilde nefes.
Korkutan depremlerin ardından açıklama yapan 9 Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü ve Jeoloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Hasan Sözbilir, 40'ın üzerinde artçı şoklar gerçekleştiğini ve sarsıntıların önceki depremlere göre Aksaray'a yaklaştığını açıkladı.
Tabii ana şoktan sonra yaklaşık 40'ın üzerinde, 50'ye yaklaşıyor şu anda, artçı şoklar gerçekleşti. Dün 4.4 büyüklüğünde bir deprem oldu. Biraz daha önceki depremlerden belli bir uzaklığı var. Biraz daha Aksaray'a doğru yakınlaşmış durumda.
Ana faya belli bir doğrultuda meydana gelen küçük ölçekli faylarda sarsıntı meydana geldiğine dikkat çeken Doktor Sözbilir, çok sayıda fayın birbirini tetikleyecek şekilde deprem üretebileceğini açıkladı.
Ana faya belli bir doğrultuda gelen bir fayın bu depreme neden olduğu ortaya çıkmış durumda. Yani bizim ana faya, Tuz Gölü fayı dediğimiz ana faya belli bir açıyla gelen burada küçük ölçekli çok sayıda fay var gördüğünüz gibi şu mor renkli faylar. Burası aynı zamanda fayın güneybatı bölümü ve burada çok sayıda fay kollara ayrılarak fayın bittiğini bize anlatıyor. Tabi bu tür faylar bitme yerlerinde böyle at kuyruğu yapısı denilen bir yapı gösterirler. Ve bu yapı içinde çok sayıda fay birbirini tetikleyecek şekilde deprem üretir.
Hasan Dağı'nın aktif bir volkan olduğunu söyleyen Profesör Doktor Hasan Sözbilir, buhar çıkışlarının zirveye yakın bölgede gerçekleştiğini belirterek jeolojik çalışmalarla volkanın kabarma gösterip göstermediğinin ölçülmesi gerektiğini anlattı.
Tabi 10.000 yıllık sınır içinde kaldığı için Hasan Dağı da aktif bir volkan sınıfında değerlendiriliyor. Depremin daha çok faydan mı, volkandan mı kaynaklandığını ya da ikisinin birlikte hareketiyle mi oluştuğunu ortaya çıkartmak için bölgede hem jeodezik hem sismolojik anlamda ve belli jeolojik çalışmaların yapılması gerekiyor. Tabi burada özellikle jeodezik anlamda volkanın uzun dönem içinde belli bir kabarma gösterip göstermediğinin ölçülmesi gerekiyor.
Türkiye'de ilgili bilim insanlarının bu tür çalışmaları başlattığını açıklayan Sözbilir, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu tarafından görevlendirilen bir ekibin bölgede çalışma başlattığını duyurdu.
İNSAR dediğimiz yöntemlerle yapılıyor. Şu anda da Türkiye'de ilgili bilim insanları bu tür çalışmaları da başlatmış durumda. Benzer şekilde TÜBİTAK MAM da dün itibariyle bölgeye gelmiş ve bu bölgede sismometre kurumlarına girişmiş durumda. Yani hem kabuk anlamındaki, titreşim anlamındaki hareketler hem de düşey yöndeki hareketlerin belli bir zaman dahilinde burada sürekli izlenmesi gerekiyor.